Medyascope'tan herkese merhaba. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası yüz yüze eğitimde Covid-19 vaka tespit tablosunu yayınladı. 15 Şubat ve 5 Mart tarihleri arasındaki verileri paylaştı Eğitim Sen. Bugün konuğumuz Eğitim Sen Merkezi Yönetim Kurulu'ndan ve Yükseköğretim ve Eğitim Sekreteri Sinan Muşlu. Sinan Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Yani hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Bu açıklanan tablolarda neler gördünüz? Veriler neyi gösteriyor? Şu anda durum nedir özellikle köy okullarında?
Evet, öncelikle şunu belirtelim. 15 Şubat'tan itibaren köy okullarının açılma kararını biz öncelikle hani kademeli bir geçiş açısından yüz yüze eğitimin savunan bir örgüt olarak, bir sendika olarak olumlu bulduk. Yani bunun bir kademeli geçiş süreci olabileceğini düşündük. Vakaların en az yaşanabileceği kırsal kesimden, yine uzaktan eğitimden en az faydalanan kırsal kesimden başlanması yerinde bir karardı. Ancak tabii bu köy okulları da olsa bizler aşılanma sürecinin eğitim bileşenleri, eğitim emekçileri açısından hızlandırılması gerektiğini en başından bu yana söyledik. Biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı'nın aşı programlamasında öğretmenler ikinci grubun 7. sırasında ele alınmıştı. Biz bunun doğru bir yaklaşım olmadığını, kalabalık ortamlar içerisinde görev yapan ve özellikle çocuklarımızla muhatap olan, çocuklarımızla diyalog içerisinde bulunan öğretmenlerimizin daha üst sıralarda, hatta mümkünse bir an önce sağlık çalışanlarından hemen sonra aşı planlamasına dahil edilmesi gerektiğini en başından bu yana söyledik. 15 Şubat'ta köy okullarının açılması kararıyla birlikte henüz aşılanma süreci başlamamıştı ama Sayın Ziya Selçuk'un kendisi de bir aşı görüntüsü vererek köy okullarındaki eğitim emekçilerinin aşılanmaya başlandığını duyurmasıyla birlikte işin doğrusu umutlandık. Yani eğitim emekçilerinin aşılanmasının hızlanacağını ve 1 Mart'ta diğer bütün okulların açılmasına dair kararın yeniden gözden geçirilerek İki doz aşının tamamlanmasıyla birlikte üzerinden geçecek bir 10 günlük antikor oluşum sürecinden sonra başlanabileceğine dair, yani toplamında bir 38 günlük planlamaya denk düşüyor bu. Bunun sonucunda okulların, diğer geri kalan bütün okulların bunun sonucunda açılabileceğine dair umutlandık. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nın 1 Mart'ta diğer geri kalan köy okulları dışında kalan ilçe ve il merkezlerindeki okulların 1 Mart'tan itibaren eğitim öğretime geçecek, yüz yüze eğitim öğretime geçeceğini ve hemen akabinde özellikle liselerde birinci dönem sınavlarının da 1 Mart ile 16 Mart tarihleri arasında hızla yapılıp bitirileceğine dair ısrarı devam ediyordu. Biz buna yönelik de çeşitli açıklamalarda bulunduk. O dönemde Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklaması şuydu. Anaokul öncesi, anaokullar, ilkokullar, ortaokul 8 ve 12. sınıflar açılacak, yüz yüze eğitime geçecek denildi. 9. 10. 11. sınıflar uzaktan eğitime devam edecek ama birinci dönemle ilgili sınavlarını, yazılı sınavlarını yüz yüze yapacaklar deniliyordu. Tam da bu günlerde araya 1 Mart tarihinde kabine toplantısı girdi. Herkes gördü ki Milli Eğitim Bakanlığı da bu sürece hazır değil ve 1 Mart'ta okullar açılması gerekirken kabine toplantısından sonra açıklanacak denilmesi üzerine Milli Eğitim Bakanlığı hızla 1 Mart'ta okulların açılışını durdurdu. Ve kabine toplantısından sonra yapılacak açıklamaya endeksli olarak hareket edileceğini belirtti. 1 Mart'ın geç saatlerinde kabine toplantısı sonrasında yapılan açıklamayla birlikte daha önce öngörülmeyen ortaokullarda 5. 6. 7. ve 8. sınıfların yüz yüze eğitimi, liselerde de 9. 10. ve 11. sınıfların yüz yüze eğitime geçeceği de kabine toplantısı sonrasında ilan edildi. O güne kadar Milli Eğitim Bakanlığı'nın böyle bir açıklaması yoktu. Milli Eğitim Bakanlığı bunda hazırlıksız yakalandı ve biz iyi biliyoruz ki okullara hazırlığını tamamlamayan okullar 8 Mart'ta yüz yüze eğitime geçebilir diye yazı gönderdi. Neden? Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendisi dahi o karardan habersizdi. Biz buna yönelik de bir eleştiri yazısı dile getirdik ve dedik ki Milli Eğitim Bakanlığı değil, sarayda oluşturulan Cumhurbaşkanlığına bağlı Eğitim ve Öğretim Politikaları Kurulu Daha belirleyici bir durumda. Milli Eğitim Bakanlığı hazırlıksız yakalandı. Bunun etkisi ne? Pandemi koşullarında yüz yüze eğitime geçişte bu kararın etkisi nedir? Siz 5. sınıfları, 6. sınıfları, 7. sınıfları da yüz yüze eğitime dahil ederseniz, 9. sınıfları, 10. sınıfları ve 11. sınıfları da Milli Eğitim Bakanlığı henüz daha bir planlama öngörmemişken yüz yüze eğitime dahil ederseniz bunun anlamı seyreltilmiş sınıf uygulamasının ortadan kalkacağı demektir. Seyreltilmiş sınıf uygulamasını hayata geçirebilmek için boş mekanlara, boş dersliklere, boş sınıflara ihtiyaç var. Ki siz sınıfları bölebilesiniz ve en fazla 15'er kişilik sınıflarla, seyreltilmiş sınıflarla pandemi koşullarında daha sağlıklı ve güvenli eğitim ortamı yaratabilirsiniz. Ama kabine toplantısı sonucunda Milli Eğitim Bakanlığı'nın da hiç hazırlığı olmadığı halde 5. 6. 7. ve 9. 10. 11. sınıfların da ağırlıklı olarak yüksek riskli bölgelerin dışında hemen her yerde yüz yüze eğitime geçiyor olması, seyreltilmiş sınıf dediğimiz pandemi koşullarındaki en önemli tedbirlerden birisi olan seyreltilmiş sınıf, yani mesafe kuralına uygun her sınıfta en fazla 15 öğrencinin olabileceği sınıf uygulaması sekteye uğramış oldu. Yani biz bir yandan da baktık ki aşı politikası, aşı planlaması da doğru gitmiyor. Henüz şu gün bile köy okullarındaki 15 Şubat'ta başlayan köy okullarındaki eğitim emekçilerinin aşılanması dahi henüz tamamlanmış değil. Bugün illerde ve ilçelerde bize aşılanan eğitim emekçileri bilgisi henüz gelmemekte. Arkadaşlarımız başvuru yaptığında henüz o başvuru noktası açık değil. Randevu alamıyorlar. Yani randevu alabilmek için şu anda öyle bir imkan yok. Kapalı, sistem kapalı durumda. Bu da eğitim emekçilerinin illerde, ilçelerde aşılanmasına dönük bir planlamanın henüz hayata geçirilemediğini gösteriyor. Biz Eğitim Sen olarak Sağlık Bakanlığı'na bir dilekçe yazdık, bir yazıyla başvurduk. Madem yüz yüze eğitime geçildi, bir an önce aşılanmada eğitim emekçilerine öncelik tanınsın dedik. Aynı şeyi illerimizde öğretmen arkadaşlarımız il sağlık müdürlüklerine dilekçeler vererek aşılanma talep ettiler. Aşılanmak istiyorum dediler. Buna rağmen halen illerde ve ilçelerde arkadaşlarımız randevu sistemine dahil edilmiş değil. Yine Okulların açılmasıyla birlikte 2 Mart'ta okulların açılmasıyla birlikte bu kez öğretmen arkadaşlarımız bulundukları, çalıştıkları iş yerindeki okul idaresine dilekçe vererek pandemi koşullarında sağlıklı ve güvenli bir eğitimin yapılabilmesi için bir an önce aşılanmak istediğini talep etti, dilekçesini verdi. Fakat verilen bazı yanıtlarda bize İl Sağlık Müdürlükleri ve Sağlık Bakanlığı işaret ediliyor. Ortada bir planlama yok. Ortada maalesef aşı gibi en önemli tedbir alınmadan seyreltilmiş sınıf uygulamaları ortadan kaldırılarak yine maske ve hijyen malzemeleri okullarda ne kadarlık bir süre ihtiyacı karşılayabilecek durumdadır. Bunu bilemeden yine öğretmenler odaları, okullarımızdaki öğretmenler odalarının birden fazla yapılmadığını biliyoruz. Pandemi koşullarında her okulda öğretmen odalarının birden fazla olması gerekir. Yeni öğretmen odalarının yapıldığına dair herhangi bir bilgimiz yok. Yine öğrencilerin tuvaletleri, öğretmen tuvaletlerinin sayılarının çoğaltılması gerekiyor. Buna ilişkin herhangi bir hazırlık olmadığını biliyoruz. Yine her okulda bir sağlık görevlisinin olması gerekiyor. Yine pandemi koşullarına göre sağlıklı, güvenli maske, mesafe, hijyen koşullarının yerli yerinde olup olmadığını denetleyecek pandemi görevlilerinin okul tarafından tespit edilip bu arkadaşlarımızın okuldaki bütün bu hazırlıkları ve günlük uygulamaları takip edip not alması gerekiyor. Böyle bir görevlendirmenin, bu tarz görevlendirmelerin gerek sağlık görevlisi gerekse pandemi koşullarını kontrol görevlileri olarak arkadaşlarımızın bu görevlilerden de görevlerin de olmadığı noktasında bize ulaşan bilgiler var. Ve bunlar da aynı zamanda bizim taleplerimiz. Yani pandemi koşullarında yüz yüze eğitime geçilmek isteniyorsa aşının yapılması gerekiyor. Seyreltilmiş sınıfın hayata geçirilmesi gerekiyor. Öğretmen odalarının çoğaltılması gerekiyor. Öğretmen ve öğrenci tuvaletlerinin, lavabolarının çoğaltılması gerekiyor. Okulda sağlık görevlisi olması gerekiyor. Okulda pandemi koşullarını kontrol eden, denetleyen görevlilerin olması gerekiyor. Yine okullarımızda maske, hijyen malzemelerinin çok uzun sürece yayılmış bir zaman diliminde kullanılabilecek ölçüde her okulumuzda mevcut olması gerekiyor. Fakat bu konularda oldukça plansız, programsız bir durumun olduğunu belirtmek mümkün. Zaten biz vaka tespit tablomuzu yayınlarken yayınlamadan önce defalarca Milli Eğitim Bakanlığı'na çağrı yaptık. Dedik ki Sağlık Bakanlığı bir kamusal görev olarak her hafta tüm Türkiye'ye pandemi sonuçlarını açıklayan Bir tablo yayınlıyor. Burada test sayıları, vaka sayıları, hasta sayıları, iyileşen hasta sayıları, vefat eden sayıları ve benzeri bir tablo yayınlıyor. Biz istiyoruz ki Milli Eğitim Bakanlığı da eğitim alanına özgü bir hazırlık ve veri tablosu yayınlasın. Yani okullarımızda eğitim alanında kaç öğretmen bu hafta, diyelim ki haftalık yayınlayacaksa, bir hafta içerisinde kaç eğitim emekçisi aşılandı? Okullardaki maske, hijyen malzemesi stoku ne kadardır? Okullarımızda sağlık görevlisi var mıdır? Okullarda öğretmen, öğrenci, lavabo, tuvalet sayıları arttırılmış mıdır? Bunları sayılarla vererek şu gün, şu kadar okulda şu kadar yeni öğretmen odası, yeni lavabo inşa edildi. Ya da şu kadar ilde, şu kadar okulda seyreltilmiş sınıf uygulaması devam etmektedir. Yine şu kadar ilde, şu kadar okulda, şu kadar öğrencide ve öğretmende pandemi pozitif vakaya tespit edilmiştir gibi kamuoyunu bilgilendiren raporların her hafta düzenli bir şekilde açıklanmasını talep ettik. Kamuoyunun bunu bilmeye hakkı var. Eğitim bileşenlerinin, öğrenci velilerinin, anne babaların, öğretmenlerin, öğrencilerin bunu bilmeye hakkı var. Evet, yaş grubu olarak okul öncesi, ilkokul risk oranı en düşük yaş gruplarındadır. Ortaokulda görece risk oranı düşük yaş grubundadır. Ama özellikle 8. sınıftan sonrası ve orta öğretim, yani lise bölümü için bulaş riski yetişkinle neredeyse aynı oranda. Yani siz liseleri 9. 10. 11. sınıfları, 12. sınıfları yüz yüze eğitime geçirirken hiçbir aşı tedbiri almamanız çok ciddi bir risk. Ki bu öğrencilerimizin anaokulu, ilkokul, ortaokul gibi, lise gibi alanlarda tamamında yüz yüze eğitime geçme durumunuzda öğrencilerin şehir içerisindeki hareketlilikleri, anne babaların, velilerin şehir içerisindeki hareketlilikleri, servislerin şehir içerisindeki hareketlilikleri, servise olmayan öğrencilerin toplu ulaşım alanları, ulaşım araçlarıyla yapacakları hareketlilik toplum sağlığı açısından da oldukça önemli, şehir içerisinde ciddi bir hareketliliği ortaya çıkartan bir durum. Bu noktada sağlıklı ulaşım noktasında da Milli Eğitim Bakanlığı'nın valiliklerle, yerel yönetimlerle koordine halinde eğitim bileşenlerine özgü bir sağlıklı ulaşım mekanizması yaratmadığını da görebiliyoruz. Bu planlamaların bu kadar dağınık, bu kadar hazırlıksız olmasında yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve iktidarın tek merkezden karar alma anlayışının hakim olduğunu da belirtebiliriz.
Demokratik mekanizmalar kurulmamıştır. Bu alanda çalışma yürüten sendikaların görüşlerine başvuru, düzenli olarak görüşlerine alma mekanizmaları yaratılmamıştır. Öğrenci velilerinin varsa öğrenci veli örgütlerinin, derneklerinin, vakıflarının görüşleri, yine bireysel olarak öğrenci velilerinin görüşleri alınmamıştır. Yani demokratik bir mekanizma yaratılarak buradan alınan görüş, düşünce ve önerilerle bir uzun vadeli bir planlama hayata geçirilememiştir. Bir yıldır bu ülkede pandemi koşulları var ve bir yıldır okullarımız kapalı. Neden bugüne kadar seyreltilmiş sınıf, öğretmen odalarının çoğaltılması, lavabo tuvaletlerin çoğaltılması, maske, hijyen malzemelerinin yeterince alınması, ek kadro, seyreltilmiş sınıf dediğinizde ek öğretmen ihtiyacı ortaya çıkacak. Hijyen dediğinizde ek yardımcı personel, temizlik personeli ihtiyacı doğacak. Bunun için ek bir bütçeye ihtiyaç var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir an önce ek bütçe oluşturmasını ve kamuoyuna açıklamasını talep ettik. Milli Eğitim Bakanlığı'nın işte son dönemde açıklanan 20 bin öğretmenle bu süreci aşamayacağını, daha fazla öğretmen atamasının en az 60 bin ilk etapta en az 60 bin öğretmenin atanması gerektiğini, yine yardımcı hizmetli personel alımının bir an önce hayata geçirilmesi gerektiğini belirttik. Ama bu konularda hiçbir adım yok. Çünkü ortada bir planlama yok. Ortada maalesef bir geliştirilmiş, bu konularda geliştirilmiş stratejiye uygun ek bir bütçe yok, ek bir düzenleme yok. Şimdi bunun sonucunda 15 Şubat ile 5 Mart arasında, bu da sadece bizim kendi il örgütlerimiz aracılığıyla elde ettiğimiz bilgilerle ortaya çıkan bir tablo var. Bu tabloya baktığımızda Burdur'dan Mardin'e, İzmir'den Mersin'e, Malatya'dan Giresun'a, Çorum'a, Van'a, Muğla'ya, Tokat'tan Çanakkale'ye, Aydın'a, Ordu'ya, Amasya'ya, Samsun'a kadar. Özellikle o Karadeniz'in yüksek riskli bölgesinden hemen her bölgeden, Doğu'dan, İç Anadolu'dan, Karadeniz'den, Ege'den, Akdeniz'den hemen her bölgeden vaka sayıları bize ulaştı. Bunu tablomuzda yayınladık. Ama kamuoyu şunu bilmeli ki esasen yoğun vaka durumlarının bundan sonra daha fazla yaşanacağını bu tablodan, sadece köy okullarının ağırlıklı olarak açık olduğu dönemde bu kadar vaka var ise şimdi il ve ilçelerde devreye sokulan yüz yüze eğitimle birlikte vaka sayılarının hızla artacağını. Çünkü yüz yüze eğitime geçerken kademeli bir geçiş yaşanmadı. Önlemler alındıkça kademeli kademeli açılmalar yaşanmadı. Birdenbire yüz yüze eğitime kabine kararıyla birdenbire geçildi. Ama aynı zamanda birdenbire tüm şehirde, tüm toplum yaşamındaki bütün hizmet sektörleri de aynı anda normalleşme sürecine alındı. Bu şehirlerde çok ciddi anlamda bir hareketliliğe yol açtığı için vaka sayıları artıyor. Biz her hafta son olarak tabii,
Evet hocam. Şeyi de soracağım size aslında bu bağlamda. Zamanlamayı nasıl buldunuz? Eğitimde normalleşme, yani bunu ani bir karar olarak mı görüyorsunuz? Zamanlamayı nasıl değerlendiriyorsunuz aslında?
biz
Çünkü o da çok fazla değişti tarihleri de.
zamanlama konusunda hep eleştirilerimizi dile getirdik. Örneğin 1 Mart'ta okullar açılmamalı. Hele hele 8. ve 12. Sınıflar ağırlıklı olarak sınava odaklı bir bakış açısıyla yaklaşılmamalı. Şimdi önceliği 8. ve 12. sınıfların yüz yüze eğitimine verdiler. Neden? Çünkü 8. sınıflar bu yıl LGS sınavına girecek. 12. sınıflar da yükseköğretim sınavına girecekler. Bu tamamen sınav odaklı bir eğitim anlayışı. Sınava odaklı bir bakış açısı olduğu için bu riskli pandemi sürecinde dahi bu sınava odaklı bakış açısı değişmedi. Biz hep şunu söyledik. Türkiye'ye aşı geldi mi? Geldi. İktidar bunu açıkladı mı? Açıkladı. Ve işte her gün şu kadar bilmem kaç yüz bin yurttaşımızı, işte günde 1 milyon yurttaşımızı aşılayacağız denildi. Sağlık emekçilerinden başlanacağı söylendi ve bir başlandı. Biz o dönemde şunu söyledik. Yüz yüze eğitim, eğitimin temelidir. Şimdi hibrit eğitimden bahsediyorlar. Yani karma, hem yüz yüze hem uzaktan yürütülebilecek bir hibrit eğitimden bahsediliyor. Eğitimin temeli yüz yüze yapılmasıdır. Ama bunun için sağlıklı ve güvenli koşullar gerekmektedir. Evet, yaş risk, bulaş olarak yaşları düşük çocukların risk oranı düşük ama bulaştırma oranları var. Evde annesine, babasına, yaşlı ninesine, dedesine bulaştırma riski var. Hele hele orta öğretim öğrencilerinin. Şimdi bu noktada biz dedik ki bakanlık eğitim emekçilerini öncelikli sıraya taşımalıdır. Aşı planlamasında sağlık çalışanlarından hemen sonra milli eğitim alanındaki çalışanları sıraya almalıdır. 38 günlük bir planlama. Yani bir bakanlığın bunu rahatlıkla yapabileceği bir planlama. İki aşı arasında 28 gün var. Bunun üzerinden de antikorun tam oluşabilmesi için bir 10 günlük süre geçmesi gerekiyor. Toplamında 38 günlük bir planlamayla eğitim öğretimi çok daha rahat, sağlıklı ve güvenli bir ortamda yürütmek ve eksikliklerimizi, bu bir yıl içerisinde yaşanan eksiklikleri hızla gidermek mümkün. Böylece kayıp kuşak kavramı çok kullanılıyor. Kayıp kuşak oluşmasının da önüne geçmek mümkün. Dedik ki 1 Mart'ta okulu açmayın. Aşılara bir an önce başlayın. Aşılamanın başlamasıyla birlikte 38 günlük bir süreci bekleyin. Mart sonu itibariyle, yani Şubat ayı içerisinde eğer başlanırsa Mart ayı sonu itibariyle yüz yüze eğitime aşıları tamamlanan okullar kademe kademe açılmak suretiyle sıra sıra okulların kademe kademe açılması sağlanabilir. Hem böylece velilerimiz çocuklarını rahat bir şekilde, rahat bir psikolojiyle, güvenli bir psikolojiyle okullara gönderir. Yine eğitim emekçilerimiz, öğretmen arkadaşlarımız, memur arkadaşlarımız, idari personelimiz, yine yardımcı hizmetçi hizmetli personellerimiz çok daha rahat okullara gidip görevlerini yürütürler. Toplamında 38 günlük bir planlama, toplamında ortaya konulabilecek 2 milyon doz aşı. Yani milyonlarca doz aşının alındığı söylendiği bir yerde eğitim alanında eğitim bileşenlerine ayrılacak 2-3 milyonluk bir aşı ve bunun 2 doz için söylüyorum bunu. Bunu hızla hayata geçirmek, 38 gün içerisinde planlamak ve takviye eğitimlerle gerekirse yaz aylarını da bu parçalı bir şekilde takviye eğitimler için kullanarak, biraz eğitim sürecinde uzatarak bütün bu kayıpları gidermek mümkündü. Ama bu maalesef hayata geçirilemedi. Çünkü biz bu noktada Milli Eğitim Bakanlığı'nın da yeterli bir söz gücünün, bir irade gücünün oluşmadığını düşünüyoruz. Bu konuda sözün, yetkinin, kararın tek bir merkezde toplandığını, o merkezin de maalesef çok plansız, programsız ve keyfi, ben dedim oldu, ben söyledim, ben karar verdim, bu şekliyle olacak tarzındaki yaklaşımıyla çok ciddi bir, önemli bir hizmet alanı olan, kamusal bir hizmet alanı olan eğitim alanına dönük maalesef bir kaotik ortam yaratıldı. Şimdi bakın, geçen hafta sonu, hafta başı daha doğrusu bu hafta başı, pazartesi günü 15 Şubat ile 5 Mart tarihleri arasında bize ulaşan vakaları açıkladık. Her hafta bunu yapacağız. Milli Eğitim Bakanlığı bizim talebimiz olan her hafta sonu verileri açıklanmaz ise Biz elimize ulaşan bu verileri her hafta kamuoyuyla paylaşacağız. Amacımız ortaya çıkan durumu tüm kamuoyu tarafından bilinmesi ve sağlıklı ve güvenli bir eğitim talebinin yükselmesini sağlamak. Şimdi şu anda o tabloda yer almayan elimdeki birçok vaka var şu anda. Bunu da önümüzdeki hafta.
Hocam vaktimiz de daraldı birazcık.
Hemen onlardan örnekler vereyim.
Hızlıca.
Mesela Sinop'tan, Ayancık'tan birçok, Sinop Ayancık ilçesinden birçok şey var. Vaka, tek tek sıralamayayım. Balıkesir'den var. Çok ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden, okul müdürlerinden var. Yine Hatay'dan var. Kırıkkale'den var. Ve çok daha ilginç bir örnek vereyim. Balıkesir Ayvalık'tan bir ilkokul müdürümüz Covid'den hayatını kaybetmiş. Bize dün itibariyle gelen bilgi bu. Yani daha elimizde yeni yeni bu hafta içinde ulaşan şeyler var. Vaka tespitleri söz konusu. Bunu da önümüzdeki hafta açıklayacağız. Her hafta bu açıklamalarımıza devam edeceğiz. Son olarak şunu söyleyeyim. Eğitim Sen yüz yüze eğitimin olmazsa olmaz olduğunu biliyor ve savunuyor. Biz bir an önce yüz yüze eğitime geçilmesini istiyoruz. Anaokulları, ilkokullar başta olmak üzere bir an önce yüz yüze eğitime geçilmelidir. Ancak özellikle orta son ve orta öğretim, lise boyutu itibariyle eğitim emekçilerinin tamamını, anaokulundan ilkokuluna tüm eğitim emekçilerinin tamamına bir an önce 38 günlük hızlı, neredeyse bir kampanya şeklinde olağanüstü bir yaklaşımla 38 günlük iki doz aşının eğitim emekçileri için bir an önce tamamlanmasını talep ediyoruz. Seyreltilmiş sınıf uygulamasının mutlaka ama mutlaka uygulanması, bunun öğrencilerimizin sağlığı için, eğitim bileşenlerinin tümünün sağlığı için çok önemli olduğunu belirtiyoruz. Öğretmen odalarının çoğaltılmasını istiyoruz. Lavabo tuvaletlerin çoğaltılmasını istiyoruz. Her okula bir sağlık görevlisi talep ediyoruz. Her okulda muhakkak pandemi koşullarını kontrol eden bir görevli talep ediyoruz. Sağlıklı ulaşım hakkı, eğitim bileşenleri için sağlıklı ulaşım hakkı talep ediyoruz. Bunların hayata geçirilmesi için bir sendika olarak elimizden gelen basıncı uygulayacağız. Mücadelemizi de bu noktada odaklayıp bu mücadeleyi yükselteceğiz. Tek derdimiz sağlıklı nesiller, eğitimde kayıp kuşağa dönüşmemiş bir gençlik ve sağlıklı, güvenli bir eğitim için önce aşı, maske, mesafe, hijyen ve tüm tedbirlerin alınmasını talep ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Sinan Hocam, yayınımıza katıldığınız, bizi bilgilendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür
Bugün Eğitim Sen Merkezi Yönetim Kurulu ve Yükseköğretim ve Eğitim Sekreteri Sinan Muşlu ile birlikte Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası'nın hazırladığı 5 Şubat 5 Mart tarihleri arasındaki verileri konuştuk. Medyascope'da kalın.